yirmi sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
yirmi sene sonra. Ama çok yaşlanmış olacağım.
Uzayda.
Uzayda olabilir.
Uzay hani uzay çağına uzay çağındayız ya işte.
Bu dünyada başka bir dünyaya taşınabilir.
Mesela.
Mars'ı ister.
Uzaya çıkmayı çok seviyorum.
yirmi sene sonra.
Aynen. Vallahi düşünüyorum. Ne bileyim, meraktan gideceğim ya.
<laughs> O nereye giderse ben de peşine giderim herhalde.
Bir uzay şirketi startup'ı yapmak istiyorum.
Malikanede viskimi yudumluyorum.
Nerede malikane?
Nerede olsun? Antalya'da olsun.
Antalya'nın neresinde?
Kaş.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
Tekel bayi işletirken görüyorum. <laughs> Şube şube her yerde, caddede, Kadıköy'de.
Bir bilsem.
Ben yirmi yıla yaşamam ya.
Oğlum ölmezsin lan elli yaşında.
Bilmiyorum ya. Bu kadar.
Valla Mars'ta koloni kuracaklarmış, orada olabilir. Dünyayı gördük yeterince. Biraz da başka koloni bulalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali Asker Bozatlı. Sokaklar Konuşuyor'un dördüncü bölümü için İstanbul Caddebostan'dayız. yirmi yıl sonra kendini nerede görüyorsun diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. yirmi sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Ee, ne olarak?
Yani yirmi sene sonraki mesela hayaliniz ya da iş olarak kendinizi hangi kariyerde görüyorsunuz?
Olduğum kariyerden memnunum ama dünya olarak nerede göreceğimi bilmiyorum.
Ama çok yaşlanmış olacağım.
Neden genç duruyorsunuz?
Teşekkür ederim. Yine burada olurum herhalde.
Siz?
Bilemiyorum, hiç düşünemedim. yirmi sene sonra inşallah hayatta olurum.
Ben yirmi sene sonra kendimi Hollanda'da görüyorum.
Hollanda'nın neresinde?
Amsterdam.
Neden Amsterdam?
Seviyorum.
Neyini seviyorsun?
Ortamı çok güzel. Yani şey olarak düşünmemek lazım. Kız olarak düşünmemek lazım. İnsanı çok farklı. Yani havası falan, ev ortamları çok güzel. Bilmiyorum, orası güzel geliyor.
Uzayda.
Uzayda.
Aynen. Uzaya çıkmayı çok seviyorum.
Uzaydan, uzayın neresine gideceksin?
Ay'a.
Ay'a gideceksin. yirmi sene sonra.
Aynen.
Neden yirmi sene sonra?
Vallahi düşünüyorum. Ne bileyim, meraktan gideceğim ya. Bir kişi, iki kişi gitmiş herhalde oraya. E ben niye gitmeyeyim?
Doğru söylüyorsun. İnşallah gidersin. Sen?
Vallahi bilmiyorum ki. <laughs> O nereye giderse ben de peşine giderim herhalde.
Bu güzeldi.
<laughs> Ne, yirmi sene sonra o neredeyse ben de oradayımdır muhtemelen.
Bilmiyorum, İngiltere'de görüyorum sanki.
Neden İngiltere'de görüyorsun?
<laughs> Üniversiteye orada gittiğim için.
Üniversitede profesör olmak istiyorum.
Güzel. Bak çok güzel bir cevap geldi.
Evet. Ya bir yurt dışında.
Başka? Hadi bakalım. İnşallah olursun. Sen?
Ben biraz düşünebilir miyim? <laughs>
Daha ne kadar düşüneceksin? Dört kişi geçtik.
Aa, nerede olayım arkadaşlar? Ne istersiniz? Bali'de. Ben Bali'de olacağım.
Olarak çalışacak.
Ne işçisi?
Instagram filtreleri öyle söylüyor.
Evet, aynen.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım inşallah. Sen?
Bende de cevap yok ya.
Nasıl yok? Vardır elbet ya. Senden mantıklı bir cevap çıkacak gibi. Ben öyle düşünüyorum.
Ben de hissedemedim şu anda. Gelmiyor.
O zaman topu sana...
Beklenti düşük. Hayat...
Neden düşük ya? Gençsiniz.
Çok fazla bilinmez şey var şimdi.
Şimdiden önümü göremiyorum diyorsun.
Yok.
Yaşlar kaç bu arada?
Siz yirmi.
Siz yirmi, sen on dokuz.
on dokuz.
on dokuz yirmi.
Evet.
Bilmiyorum, mesleğimi yaparken falan herhalde.
Ne mesleği yapıyorsun yani, mesleğin nedir?
Şu an daha mesleğim yok, üniversiteye geçeceğim.
Sen?
Ben de aynı şekilde. Ekonomi düşünüyorum ben de.
Yani yirmi sene sonra ben şurada olurum diyemiyor musun kendine?
yani İstanbul'da işinin başında <laughs> olursun herhalde.
Nerede olurum? ben, Ben yurt dışıcıyım ya.
Kendimi yüksek lisansımı bitirmiş bir şekilde, umarım başarılı bir şekilde, yani kendi şirketimi açabilirsem eğer, hani refahta bir şekilde görüyorum şahsen.
İşte kırklarımda olacağım. Dolayısıyla bir uzay şirketi startup'ı yapmak istiyorum. Yani öyle bir startup'ın başında görüyorum, yani koşturmacada görüyorum kendimi.
Malikanede viskimi yudumluyorum.
Nerede malikane?
Nerede olsun? Antalya'da olsun.
Antalya'da. Antalya'nın neresinde?
Kaş.
<laughs> Kaş. Hadi bakalım inşallah. Sana geldim.
Ben de kendimi yirmi sene sonra tekel bayi işletirken görüyorum.
<laughs> Çok iyiymiş bu ya.
Aynen, tekel bayi. Bir de şube şube her yerde. Caddede, Kadıköy'de, Beykoz'da.
İsmi ne olacak?
Efe koyarım ama. Efe tekelleri.
Görüyorsun.
<laughs> Bir bilsem.
Biz de onu arıyoruz.
Valla tarlada görüyorum kendimi ya.
Nasıl tarlada ya?
Serada. Serada ziraat düşünüyorum da. Sera yani.
Nerede mesela?
Antalya.
Ben yirmi sene sonra e, pek güzel bir hayatım olacağını sanmıyorum ya.
Neden?
Neden? E, ya yaşam şartları, hani böyle bir yaşam şartları altında mutlu olacağımı sanmıyorum açıkçası. E, nasıl olurum? Kendi çapımda düşük bütçeli bir işte, ev şart, ev geçindirme şartları altında ezilirim muhtemelen.
Anladım. Sen kardeşim?
Abi vallahi ben...
Kendini nerede görüyorsun? yirmi sene sonra nerede görüyorsun kendini?
Ben yirmi sene sonra kendimi asgari ücretle böyle sefil gibi bir hayat o bekliyor beni. Öyle düşünüyorum.
Okuyor musun?
Evet, lise son.
Lise sondasın ve şu an böyle düşünüyorsun.
Evet.
Neden böyle düşünüyorsun?
Abi bilmiyorum, şimdi üniversite okuyacağız mesela. Artık ne çıkarsa oraya gideceğim. Sonuçta ne okusam geleceğim pek parlak olmayacak diye düşünüyorum.
İnşallah buralarda bir yerde olurum.
Siz?
Ben e, böyle ıssız bir adada tek başıma yaşarım.
Nerede mesela?
Nerede? Böyle sıcak bir ülke olsun.
Evet, sıcağı seviyorum.
İstanbul'da görmüyorum.
Nerede ama?
Uzayda olabilir.
İstanbul'da.
Neden İstanbul?
Burada doğdum, burada büyüdüm. Seviyorum bu şehri.
Vallahi İzmir'de inşallah. Vallahi İnşallah Türkiye'de değilimdir.
Ha bir dakika dur. Bu e, bu video yüklenecek kalacak değil mi?
Tabii.
yirmi yıl sonra izleriz. O da yirmi yaşına gelir.
Aynen.
Babam der ki lan bu mu lan senin?
yirmi yıl sonra dede olacağım falan.
<laughs> yirmi yıl sonra bu mu lan senin vizyonun demesin sonra zaten.
yirmi yıl sonra neredeyim? Nerede? Sen nerede olursun mesela? Ben seninle röportaj yapıyorum. Bir saniye ben sen.
Nerede olursun Gökhan? Bak ben yirmi yıl sonraki hedefim ne biliyor musun?
Ee, şimdi uzay hani uzay çağına uzay çağındayız ya işte.
Süremiz yeterli mi peki? Yeterli yeterli konuşabiliriz.
İşte uzay aracı gitti falan hani şimdi o bisikletlerle geçiyorlar değil mi şu anda? Bak o hani biraz önce konuştuk ya. Biraz önce şey konuştuk.
Manyetik skuterları falan konuştuk.
Şurada bir çocuk Araba sürüyordu. El freni falan çekiyordu. Dedi ki Pars Burak hani e, ileriki senelerde üç sene ya da dört sene içinde böyle manyetik bir arabayla bisiklet yolu gibi bir yolda böyle.
Sen kendini nerede görüyorsun?
Tamam işte bak şimdi ben kendimi belki hani o sektörün içinde görüyor olabilirim.
O zaman biz uçan arabanın içinde görüyoruz kendimizi yirmi yıl sonra. Teşekkür ediyoruz bu röportaj için de. Çok teşekkür ederim.
Ama Unutmayalım. Ee, mesela yirmi yıl sonra orada görüyoruz ama biz mesela hayvancılıkla uğraşıyoruz, tarımla uğraşıyoruz. Aynı şekilde tarımın da devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> Bak sosyal mesajı da verdi.
Yani şu şu yeşili kaybetmememiz lazım bizim.
İnan bir fikrim yok ya, hiç düşünmedim yani. Hep bir sene Evet, bir sene sonrası da olsun falan diye düşünürken aynen.
Zor yerden mi sorduk? yirmi yıl çok geldi.
Geldi aynen. Umarım iyi bir yerde olurum. <laughs> Evet, bir de bu var, yaşar mıyım acaba yirmi yıla kadar?
Sağlıklı ve sporlu bir hayat olacak.
Ay, evet ya, böyle olsun lütfen. <laughs> Verelim şu kiloları.
Vallahi galiba aynı yerde olacağız. Burada hala bisiklete bineceğiz arkadaşlar. <laughs> Özel bir yani yirmi yıl sonra zaten oluyoruz elli yaşında artık herhalde iş gene ev devam ederiz. Başka bir, bir düşüncem yok yani şu an. İnşallah Türkiye'de olur muyuz bilmiyorum.
Siz?
Evet, ben yirmi yıla yaşamam ya.
Neden?
Zannetmiyorum yani.
Oğlum ölmezsin lan elli yaşında.
Bilmiyorum ya. Bu kadar iş stresine yirmi sene dayanır mıyız ya? Ben dayanmam herhalde.
Seni sömürdüğü sürece dayanırsın.
Ya,
yok yok benim zor. Çok zor.
Siz?
Ben olduğum yerde sayacağım ya. Yani yaşamın sonuna kadar, ölümüme kadar. Türkiye'de duracağım muhtemelen.
Arkadaş hepimizden yaşlı ama genç duruyor gördüğün gibi.
Türkiye'de duracağım. Yaşamanın pek anlamı yok bence ama yaşamak zorundayız.
Hep yüz birdeyiz. Mekanlardaydık normalde de. Şimdi virüsten dolayı buradayız aynen.
yirmi yıl sonra Bodrum'da olurum ya.
Neden Bodrum?
Yazlık var o yüzden. <laughs> İşi kapatıp oraya gideceğim ben de.
Valla ben de Bodrum'da olmayı düşünüyorum ya. Emekli olup oraya taşınırım herhalde.
Sen neden Bodrum?
Güzel orası. Seviyorum. Eğlenceli.
Sizde bir yazlık var. Yazlık mı var orada?
Yok, inşallah olacak. <laughs>
Hadi bakalım inşallah. Sana soralım.
Ben de Altınoluk'ta olurum herhalde ya.
Balıkesir.
Aynen.
Neden? Yazlık mı var?
Yazlık var aynen. Ne yapayım, yirmi yıl sonra elli yaşında oluyoruz değil mi? Aynen. Aynen. Yeter. Yeter, Yeter bu kadar çalışmak.
Tabii ki yatımda. <laughs> Aynen, yat hayalim var. Yatımda güzel bir tatil yapıyor. Görmek isterim yirmi sene sonra kendimi.
Siz?
Çok zor bir soru, bilmiyorum, hiç düşünmedim.
Bence çok kolay bir soru ya.
yirmi yıl. Yani burada olmak istemediğim kesin.
Nerede olursunuz mesela?
Böyle sıcacık, güneş, deniz, ne bileyim. Çeşme. Ne kadar güzel olurdu. Hakikaten böyle emekli olup sahil kasabasına yerleşip mis gibi bir hayat. İnek sağıp, ne bileyim süt <laughs> dağıtıp böyle bir keyifli hayat neden olmasın? Olabilir yani. Öyle bir şey olurdu herhalde.
Afiyet olsun. İyi ki doğdunuz artık kim doğduysa. yirmi yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
İşte sevdiklerimle ve eşimle böyle aynı mutlu görüyorum.
Yani nerede?
Nerede? Burada.
Burada. Tamam, size sorayım. yirmi yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Ben de sevdiklerimle, sağlık içinde.
Ama kopya çektiniz şimdi, olmaz.
Ama biz biz çok samimi arkadaşız ya. Bu normal oldu şu anda. <laughs> Kopya çekmemiz.
Şey, ikiz kardeş gibi. <laughs> O ne yaparsa o da onu yapıyor.
Ayrılmaz bir bütünüz.
yirmi yıl sonra kendimi İstanbul'dan uzakta ama yine böyle deniz kenarında bir yerde görüyorum.
Mersin'de.
Neden Mersin?
Çünkü memleketim Mersin, oraya gitmek istiyorum. Aynen.
Başka bir şey yok.
İstanbul'da görmüyorum. Aynen.
Tamam. Siz?
Vallahi ben göremiyorum ama iş olarak e, iyi, iyi bir mevkide olduğumu düşünüyorum, olabileceğimi düşünüyorum.
Nerede mesela? Nasıl bir mevkide?
Yani bölge müdürü falan olmuşum. Öyle. Gümrükte çalışıyorum, gümrük memuruyum. Öyle yani. Öyle bir şey hayal ediyorum. İnşallah olur.
Ege'de görüyorum. Ege'de olmak istiyorum çünkü.
Neden Ege?
Memleketim Ege. Seviyorum deniz kenarında yaşamayı. İstanbul çok kalabalık çünkü. İnsanlar üst üste. Orada daha rahat bir yaşam olduğuna inanıyorum da o yüzden.
İşsiz görüyorum. yirmi.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Bir fikrim yok. beş seneyi de göremiyorum. Ya o yüzden yirmi sene daha zor, daha uzun.
Ben hiç düşünmedim.
Hiçbir şey düşünmedim. Eyvah.
Akademisyen olarak görüyorum. Üniversitede öğrencilerime ders anlatırken.
Güzel bir adada görüyorum kendimi.
Hangi adada?
Ee, herhangi güzel yeşillikli, doğalı, deniz manzaralı bir adada görüyorum.
Mars'ta koloni kuracaklarmış, orada olabilir. Yeni koloniler görelim biraz da, değil mi? Dünyayı gördük yeterince. Biraz da başka koloni bulalım. Bence uygun yani.
Evet arkadaşlar, dördüncü bölümün de sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve ardından kanalımıza abone olmayı unutmayın.